Merhabalar, bugün sizlere iş deneyimimden bahsedeceğim. Hızlıca kendimi tanıtayım. Ben Ömer Yumuşak, 3 yıl aşkın senedir 42 Türkiye'de Kocaeli kampüsünde eğitim görmekteyim. Ana modülü tamamladım, Common Core'u bitirdim ve şu an uzmanlık alanlarından devam etmekteyim. 8 aydır da yazılım geliştiricisi, yazılım mühendisi olarak çalışmaktayım. Hızlıca sizlere yaptığım işlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğümüz, ekranda gördüğümüz kalp sesini dinleyen bir mekanizma. Bu mekanizma içerisinde işlemci olarak ESP32, kapasitif mikrofon, MEMS mikrofon, stetoskop ve diyafram kullandık. Buradaki kapasitif ve MEMS mikrofon iki farklı bizim aslında çalışmamız. Kapasitif mikrofon daha sesi izole bir şekilde alırken MEMS mikrofon dijital bir ses alır ve çok yönlü bir mikrofondur. Yani kalp sesini ve akciğer sesini dinlerken aynı zamanda dış sesi de bunda duyarsınız ve özel filtreleme, Fourier transformlara ihtiyaç duyarsınız. Yazılım dili olarak C++, Espressif IDE veya Arduino IDE kullanılabilir ve biz kullanıyoruz bunları. Bunların her bir tanesi bir IoT cihaz. Yani buradan üretilen ses sinyalleri, sinyal işleme metotları ile birlikte bir backend servise gidiyor. Bu backend serviste işlendikten sonra mobile application, hastane sistemi gibi yerlere entegre olan bir modül. Daha sonrasında bizim yapmış olduğumuz 12 lead EKG yine ekranda şu an görüyoruz. Donanım olarak yine ESP32, EKG kartı, lityum pil ve şarj modülü. Bu şarjlı bir model. Aynı şekilde çalıştığı andan itibaren o hastane sisteminin veya işte herhangi bir sistemin Wi-Fi'sine, ağına bağlanarak arka planda doktorlara hizmet vermek, application'a bu görmüş olduğumuz görüntüleri sunmakla yükümlü bir sistem. Ekranda gördüğünüzde mobil application'ından aslında bir görüntü, bir sahne. Burada yine C++, Python ve React Native kullanılıyor. React Native düşündüğünüz üzere zaten mobil application tarafında bu görmüş olduğunuz grafikleri çizerken kullanılıyor. Python dediğimiz backend'de Django ile birlikte işlemek için, işte yönlendirmek için, bunları işte farklı ses formatlarına export etmek için kullanıyoruz ve modülün kendisi zaten EKG kartının kendisi, driverları vesaire gibi durumları C++ dilinde yazılıyor. Aynı şekilde bir sağlık modülümüz var. Bu sağlık modülümüz yine EKG çekebiliyor, kalp sesi dinleyebiliyor, satürasyon, tansiyon gibi birçok vücut parametresini, aslında 18 farklı vücut parametresini alıyor. Yani ben 8 aylık iş deneyimimde genel olarak bu projeler üzerinde çalıştım. Bu projeler üzerinde uzmanlık sağladım ve az önce bahsettiğim yapılarda, sistemlerde mantıklar kurdum.
Özellikle iş hayatında bahsetmek istediğim, eğer bir işe girişiyorsanız mutlaka ilk mimariyi çok güzel bir şekilde oturtmalısınız. Yani gelişmeye müsait bir mimari oturtmalısınız. Mesela az önce bunların hepsinin bir IoT cihazı ve Wi-Fi üzerinden çalıştığını söylemiştim. Biz bunu ilk başta bu şekilde tercih etmemizin sebebi aslında ne kadar modül kullanacağımızı bilemememiz. Yani ölçeklendiremememiz. Daha sonrasında modüller kararlaştırdıktan sonra, oturduktan sonra, sağlık modülümüz ortaya çıktıktan sonra bunları işte serial bağlantılar, UART bağlantılar gibi daha kablolu bağlantılara, daha pinli bağlantılara doğru yönelttik. İlk başta eğer böyle başlasaydık hali hazırdaki modüllerimizin, kartlarımızın kaç pin işgal edeceğini, kaç pin kullanacağını bilemeyeceğimiz için, ölçeklendiremediğimiz için projeyi tekrar tekrar başa sarmak zorunda kalabilirdik. Fakat burada işte network altyapısını kullanarak aslında teoride neredeyse 6000 cihazı destekler halde bir başlangıç yaptık. Ama tabii bunların farkı da bir network altyapısı olduğu için 10 milisaniye veya 5 milisaniye gibi lokal ağda farklarla, yani delaylarla bu modüllerin çalışması oldu. Genel olarak iş hayatında bahsetmek istediğim iş tecrübesinde biz bir yazılımcıyız ve bizim amacımız problemleri çözmek. Fakat bazen problemler basit gibi gözükse bile göründüğünden daha zor olabilir ve çalışırken ekip arkadaşlarımıza bu konularda çok fazla yüklenmemeliyiz. Bazen bazı problemler hızlı bir şekilde çözülmeyebilir veya verilen deadline'dan taşabilir. Bu tarz durumlarda mutlaka anlayış sağlayıp daha yapıcı eleştirilerle, daha yenilikçi fikirlerle ve destekleyici tavırlarla eğer işimizi sürdürürsek daha hızlı yollar kat edeceğimizi aslında düşünüyorum ve bunları size tavsiye ediyorum. Benim genel olarak iş hayatında 8 aydır gördüğüm bu. Bugün siz bazı konularda çok iyi olabilirsiniz ama yarın takılıp takılmayacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü yeni problemler yeni çözümler gerektiriyor ve bazen bu çözümler sizde olmayabilir. Birilerine danışmak zorunda kalabilirsiniz ve sıkışabilirsiniz. Aynı şekilde bu takım arkadaşınızın da başına gelebilir. Bu tarz konularda genel olarak moralleri yüksek tutarak daha yapıcı eleştirilerle az önce bahsettiğim gibi yaklaşılırsa güzel bir iş hayatı, güzel bir iş deneyimi yaşanılabilir. Problemlerin hiçbir zaman bitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yani bizim işimiz bu. Eğer bir gün problemler biterse bizim işimizin de aslında sonu gelmiş demektir. Ondan dolayı bununla iç içe yaşamayı öğrenmeliyiz diyorum. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.